Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba. Evet arkadaşlar, biz şimdi kahvaltıya iniyoruz. Saat on bir olmak üzere. Kahvaltı iniyoruz. Şu anda da yeni bir sivilce belirmiş. Halam manyak sivilcesi. Şimdi gidiyoruz kahvaltıya. Güzelce bir kahvaltımızı yapalım. Bu arada Ali halen daha çok ateşli. Bu yüzden kız kardeşim onu bekliyor. Efendim anne.
Işıkların çıkmıyor.
Ama güne, gün, ama güneş varken ışıklar gözükmez anneciğim. Karanlıkta gözüküyor. Hadi gel gözlüklerini tak al.
He.
Anladın değil mi? Tak hadi gözlüklerini, ver ben bunu tutayım.
He.
Sen tak gözlüklerini hadi benim oğlum.
Anne, az önce evde yanıyordu ışıkları.
Hı. Evet annem, evde yanar ama dışarıda yanmayabilir anneciğim. Bu normal bir şey. Çünkü karanlıkta gözükür, ışıklar aydınlıkta gözükmez. Şimdi ben de gidiyorum. Hem kahve içeceğim hem kahvaltıyı söyleyeceğim. Sonra da bir şey yaparız. Hadi gel. Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Kahvaltı edeceğimiz yere. Bugün de şuraya oturalım dedim. Çünkü çok güneşte kalmayalım. Burada da çocuklar otursun uyusunlar dedim. Bugün burada. Sana yardım eder misin mi dedi. Sen de yardım mı ediyorsun?
Gel gel gel, koyma onu, koyma onu.
Dikkat et.
Onu atacağız çöpe, gel.
Hadi dikkat et, dikkatli tut, dikkatli tut. Bu tabağa dikkatli tut.
Tabağı kaldır, eğme. <laughs>
Evet, ben kahve söyleyeceğim. Aden de yardım ediyor. Anneciğim ver tabağı, çabuk çabuk çabuk. Tabağı ver, tabağı. Ne? Ha, abi hadi git biraz daha yardım et şimdi.
Gel onu buraya atalım. At onu buraya.
Ay burası çok güzel arkadaşlar. Evet, Aden'e bakar mısın? Yiyeceğim çocuğu ya, yiyeceğim.
Ay çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz beyefendi.
Şu domatesler çok
Çok teşekkür ederiz
Anne,
tatlıdır.
beyefendi. Efendim bir tane.
bugün ben yardım edeceğim orada.
Peki getirdiklerinden yiyecek misin? Hadi git o zaman biraz daha bir şey getir. Evet, benim teyzoşlarım kaldı.
Şey diyeceğim.
Kahvaltımıza yardım ediyor. Ha teyzem söyle.
Şey diyeceğim, benim suyunu kaybeder. Ay ben mi kaybettim?
Teşekkür ederim.
Ha evet hadi.
Ne
Bak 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 geçti bak şimdi geçmedi.
Evet, kahvaltımız geldi. Arkadaşlar şöyle benim oğluşum, abloşum, aşkuşum. Bakın hepimiz geldi, mis gibi bir kahvaltı yapacağız. Evet, şimdi bizim çocuklar keyif yapıyorlar. Hadi poz verin çocuklar. Poz verin. <laughs> Aden'e poz Adem bana kızdı. Sizi ben yerim, yerim, yerim. Yiyeceğim. Sizi ben...
Papa.
Ben çok hızlı salladım.
Oh mis. Hadi iyi geceler çocuklar. İyi geceler. Çok güzelmiş burası.
Aden.
Biz uyuyoruz. Bizi rahatsız etmeyin. Come on please. Please come on.
Baba. Ay ya, çok hızlı salladım.
Evet, biz sandıkta sallanırken melekler de melek bize bir şeyler getirin, içecek içecek getirin. Hiç hizmetten memnun kalmadım şu an. <laughs> Sevgilim geliyor, doğal davran. <laughs>
Mama.
Bu kim ya? Kimin çocuğu bu?
Ben iyisin.
Benim senin çocuğun. Ay şapkam düştü. Uç. Ha? Ay burası çok iyiymiş. İyi geldi burası, iyi geldi. Değil mi? İyi geldi Ada.
Bu
Basabilirsin, bir şey olmaz. Yerler çimen ya, gayet güzel bence. İnebilirsin, bir şey olmaz hadi.
Sen kendini ya. Neden? Nasıl? Hatta, hatta diyor diyor, diyor ki, hatta salla bize.
Anne selam. Hadi salla beni anne. Hadi annem salla beni biraz. Giymene gerek yok aşkım terliklerine. Adan yavaş. Adan yavaş ha.
Anne yavaş değil mi?
O beni düşürecek buradan.
Ben çok hızlı sallayacağım seni.
<laughs> Beni buradan düşürecek.
Alo, ben indi. Hadi çok hızlı sallan.
Bu çocuklar beni düşürmeye and işte arkadaşlar. Çok hızlı sallayıp beni düşürecek. <laughs> Tamam tamam yeter bak düşerim. Düşerim, kolum bacağım kırılır. E, Adem bize mi? <laughs>
Anne.
Annem.
Kanda. Gel.
Ya Adem ne kadar... <laughs>
Mama.
Annem ne kadar güzelmiş o getirdikleri.
Ver.
Yavaş dedi.
Ver. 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 Kapat.
Şimdi arkadaşlar yine havuz başındayız. Ben bugün şöyle bir güzel bir kombin yaptım. Bugün biraz hem fotoğraf çekeceğim hem de biraz daha böyle farklı bir kombinle olmak istedim. Ben kendimi <laughs> böyle diyorum ki kendimi şokere gibi hissediyorum. <laughs> Bu kadar da megaloman olunmaz canım. Hadi giyinelim. Aden'in tuvaleti gelmiş. Bakın şokere ama tuvalete gidiyoruz. Hiç olacak işte neyse. Aden'i lavaboya götüreyim. Evet şimdi Meleği atmaya çalışıyorlar ve tamamdır. Hadi siz de atlayın. Hadi siz de atlayın. Şimdi aile biraz daha aslında ben de saçımı başımı biraz topladım. Biz biraz odaya geldik. Ben hem bir tane bir videomu editlemem lazım. Kaç gündür video yükleyemedim. Hem videomu editleyeceğim. Aynı zamanda da biraz dinlenelim dedik. Aden yapma anneciğim. Bir de dışarısı aşırı derecede bunalttı beni. Öyle birazcık geldik işte. Biraz burada bir takılalım. Ayrıca da birazın ateşi düştü. Sonra tekrar havuza ineriz. Aden'e bakar mısınız?
Evet, şimdi arkadaşlar Çeşme'deyiz, şey, merkezdeyiz. Geldik. Ee, yine Kübra'larla arkadaşlarımızla karşılaştık. Şimdi yemek yemek için yer arayacağız arkadaşlar. Şöyle güzel bir yer bulsak böyle oturalım, güzel güzel afiyetle bir yemek yiyelim dedik. Melek, Moda'ya falan da gidebiliriz istersen yemek yemeye.
Ya dün oradaydık, başka bir yere gidelim.
Tamam. Burası sadece balıkçı.
Gel.
Size burasını da göstereyim. Bu arada şöyle. Şöyle. Sahilde. Bugün yine çok aşırı kalabalık değil ama yine esinti bayağı fazla arkadaşlar. Şu güzellikte gördüğünüz kardeşim.
Yani bu balonlar benim. Evet ben de.
<laughs> Çocukların isteği doğrultusunda hamburgerciye geldik. Hamburger yiyeceğiz. Biz de Melek'le kumru söyledik. Menü de bayağı güzel.
Hayır, hatta beni de göstereyim.
Böyle.
Bu da benim. Gözümde.
Bu da Aden.
Biz hamburger yiyeceğiz.
Başka?
Ee, sucuk.
Bakar mısın? Aden'in her yerini ısırdı. Sinek. Çeşme merkezde çarşıdayız arkadaşlar. Çarşıda turluyoruz. Melek, şurada çok güzel bir hediyelikçi vardı ama Adem bekle anneciğim. Geziyoruz işte. Şimdi bir şey alıyoruz. Hediye falan alıyoruz.
Anne.
Efendim. Tut elimi.
Düşmanlara yoktu.
Kızlar, arkadaşlar Aden'in yüzü çok kötü oldu. Ona bir torba ilaç aldık. Gel annem sen. Gel. Yanıma gel Aden. Alıyoruz artık. Yavaş yavaş otelimize doğru gidiyoruz. Şimdi Melek'le dedik ki acaba bir şarap mı içsek? Otelimizde, odamızda. Ama bilmiyorum, karar da veremedik açıkçası. Burada ben kameramın şarjını, pardon hafızasını doldurduğum için yanıma alamadım.
Antibiyotiğe gerek yok dedi ama vallahi ben hiç <laughs> aldım antibiyotik ya.
Nakit paramızı bitirdiğimiz için e, banka aradık, bulduk. Nakit para çektik. Şimdi nakit paramızla <laughs> mide dolmacıya gidiyoruz ki mide dolma alalım. Gel yanıma anneciğim. Hemen bir midye dolma falan alalım dedik. Tut elimi anne. Ondan sonra şey aldık, malt aldık, malt içeceği aldık. Çocuklara da abur cubur bir şeyler aldık. Şimdi midye dolmayı da alıp eve geçeriz buradan. Öyle. Biraz esinti de başladı zaten yavaş yavaş. Geçelim, çocukları bir hemen uyutalım. Sonra ki bugün ablamla şey yapalım, balkonda oturalım. Balkonda biraz keyif yapacağız.
Hayır.
Çok teşekkür ederim. Ay Melek, öldüm ben buna ya. Bundan bir tane daha var mı?
Bakayım da.
Yedeklesem mi diye düşündüm ama bilmiyorum.
Çok güzel.
Baksana. Ay ben buna çok... Neyse.
Şu ananas da çok güzel bak. Bir tane kaldı.
Ay çok beğendim bunu ya. Aşık oldum.
Şu ananas da çok güzel.
Melek ananasa bak.
Evet, ondan da bir tane kaldı.
Ha, o da güzelmiş gerçekten.
Değil mi?
Çok güzel.
Evet.
Bunu da alayım.
Al bakalım.
Hadi gel bakalım. Geldik arkadaşlar. Çok güzel bir yer burası ya. Şimdi hemen üzerimizi değiştirip çocukları uyuturuz. Sonra hemen bir şeyler içeriz, yeriz falan. Oh. Evet. Odamızda bayağı dağınık yalnız. Evet arkadaşlar, sonunda balkonda oturabiliyoruz. Çocukları uyuttuk. Mide dolma aldık. Şu an maltı içecekleri aldık. Biraz balkonda oturacağız. Bugün Melek'le sohbet edeceğiz. Keyif yapacağız. Çok güzel oldu.